Fuat Uğur, GIDAYI UCUZLATACAK formül bulunmalı. Dün gazetemizin iki yazarı Fatih Selek ve Cem Küçük halkın ve özellikle AK Parti seçmeni olan orta ve orta alt tabakanın gelirinin artan gıda fiyatları nedeniyle nasıl eridiğini ve en önemli gündeminin pahalılık olduğunu yazdılar. Çiftçi köyden ve topraktan kaçmanın derdinde. Sebebi de ürünün para etmemesi. Daha doğrusu aracıların verdiği paranın ürünün maliyetini karşılamaması. Çiftçi maliyet girdilerinin yüksekliği nedeniyle çok sıkıntılı. Başta gübre, ilaç ve yem paraları. Fatih Selek şunu yazmış. Geçen yıl 148 lira olan gübre bu sene 330 TL'yi bulmuş. 50 kilo buğday 150, 50 kilo gübre 330 diyen oldu. Hükümet hububat fiyatlarını 2,25 lira olarak açıklamış, çiftçi sevinmişti. Fiyat biraz daha arttı. Gübre fiyatı hepsini almış götürmüş. Çünkü gübre üreticisi fabrikalar gübre fiyatlarına %150'ye varan acımasız zamlar yaptı. Çünkü gübre üreticisi döviz bazında ihracat yapıp Türk lirası bazında daha bol para kazanmak varken iç piyasaya gübre arz etmiyor. Sonra da iç piyasaya sürmek için elimizde çok az gübre var. O yüzden fiyat artıyor diyorlar. Ne güzel iş değil mi? Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bu konuda adım atması beklenirken Ticaret Bakanlığı tıpkı çimento fabrikalarına olduğu gibi gübre fabrikalarına da ihracat kısıtlaması getirdi. Bu arada Rekabet Kurulu 7 gübre üreticisinin birlikte hareket ederek fiyatları yükselttiği gerekçesiyle soruşturma başlattı malum. Önceki gün net Euro dolar 1980X hesabından Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri haber veren Deniz adlı arkadaşımız şu paylaşımı yaptı. Angola Özel Yatırım ve İhracatı Geliştirme Ajansı yani IPEX, Türkiye Angola'ya yeni gübre fabrikası yatırım kararıyla Angola'nın üretimi en üst düzeye çıkacak. Acı acı güldüm haberi okuyunca. Tam kelin merhemi hesabına dönmüş bir durum. Çok merak ediyorum ve web sayfalarına da bakıyorum. Türkiye'de devlet ihalelerinden yüz milyonlarca hatta milyarlarca dolar kazanan iş adamlarıyla şirketler neden kazandıklarından bir bölümünü yine kazanmak üzere yatırımda ve üretimde kullanmazlar? Misal çiftçinin maliyet girdisini düşürecek ve sırf iç piyasaya sürülecek gübre fabrikası kurmazlar. Kısaca iş adamlarımız para kazanmayı sevdikleri kadar vatanlarını sevmeyi de bilseler bunu yaparlar. %45'i geçen üretici fiyatlarındaki enflasyon yani üfe büyük bir risk olarak karşımıza duruyor. Ama asıl risk bu riskin farkına varamamak. Savunma sanayinin önemli isimlerinden Volkan Okçu ile konuştum önceki gün bu meseleyi. Kendisi savunma sanayi güvenlik sistemleri üreten 6 büyük firmadan birinin sahibi. Aynı zamanda NATO tedarikçisi. Zaten görüşlerini Twitter hesabından da açık açık yazıyor. Tekelleşmenin ciddi bir sıkıntı olduğunu söyledi. Haldeki ve marketlerdeki tekelleşmenin önüne geçilmesi gerektiğini, hal yasasının bir an önce çıkarılması gerektiğini o da söylüyor.
Geçtiğimiz günlerde Ataşehir halinden nasıl kabakların kasa kasa çöpe atıldığını gördük. Sebebi çok açık. Fiyatı düşürmemek için arzı kısmak. Çok kabak, çok düşük fiyat anlamına geliyor onlar için. Bunun için de çok basit bir yöntemleri var. Hal esnafı çürümüştür diye hal zabıtasına başvuruyor. Onlar da çürümüştür onayı veren bir tutanak düzenledikten sonra gereği yapılıyor. Yani dökülüyor. Hal yasası raftan yeniden indirilmiş. Şaka gibi. Ama bu ihanet sistemine hizmet eden bir büyük mesele daha var ki o da ihracat. En basit makarna üreticisi bile yurt dışına 1,2 dolardan ihraç ettiği bir paket makarnayı markete 5 liradan vermez. Aynı şekilde Avrupa Birliği'ne domatesi 1,69 avrodan satmak varken iç pazara 3 liradan vermek istemiyorlar. Kısaca iş ürün kıtlığına dönüştü. Cari açığı azaltacağız diye dövizi başıboş bırakıp enflasyonu azdıran bir yöntemin acıları bunlar. İhracat gelirimizle cari açığı azaltalım derken iç piyasadaki gıda arzını daraltıp enflasyonu azdırıyoruz. Bu da dövizi azdırıyor. Böylece bir kısır döngüdür gidiyor. Hesap belli. İç pazar talebiyle ihracat dengeli olmalı. ABD bile tarım ürünleri ihracatını büyük oranda kıstı. Senin 50 tır domatesten kazanacağının 10 katını bir tır virüs yazılım CD'sinden kazanıyor. Volkan Okçu çözüm önerilerini de sıralamış. Birincisi, atıl durumdaki hazine arazileri 10-20 yıllığına dar gelirli kişilere yalnızca tarım ve hayvancılık amaçlı olarak tahsis edilmeli. Bu araziler sulama dengesini bozmadan acilen ekilmeli. İkincisi, ihracatta ana ürünler için iç pazar kotası olmalı. Aynı maske satışında olduğu gibi. Üçüncüsü, üretici ile son tüketici arasında aracılı sistemi tanzim ederek ve kanunla yasaklanan köylünün pazarda doğrudan satışına yeniden onay vererek rekabetçi sistem oluşturmalı. Dördüncüsü, nitelikli gıda yani trüf gibi üretimi için mikro kredi ve eğitim avantajı sunmalı. Beşincisi, tarım ürünlerini nitelikli gıda ürünlerine dönüştürecek tesisler kurulmalı. Altıncısı, hal yasası acilen çıkarılmalı, hallerdeki ve marketlerdeki tekelleşme kırılmalı. Hepsi de birbirinden önemli. İçinde bulunduğumuz durum ve alınması gereken acil tedbirler Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a doğru biçimde iletilmeli. Erdoğan devrimci bir liderdir. Gereğini yapacaktır.